Merhabalar, ben psikolog Ömer Paçal. Bu videoda çocukluk çağı travmalarına ve hangi olayların çocuklar için travmatik deneyim olup olmadığına değinmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, çocuklarla çalışan bir ruh sağlığı uzmanı olarak anne babaların en büyük endişelerinden bir tanesi, hocam şöyle şöyle bir olay yaşadık, bu çocuğumda travma bırakmış mıdır? Böyle oldu, çocuğum travmatize olmuş mudur şeklinde ifadeleri oluyor. Şimdi bir olaya travma diyebilmemiz için kişinin beklenmedik bir şekilde ve içsel gücünü bozacak şiddette bir olaya maruz kalmış olması lazım. Yani bir olaya travma diyebilmemiz için illa bir doğal afet, illa bir ölümlü kaza olmasına gerek olmadığı gibi bazı olaylar bir kişi için travmatik deneyimken bazı olaylar bir kişi için normal bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu durumda çocuklar için riskli durumlar nelerdir? En önemli konu başlıklarından bir tanesi çocuğun fiziksel ya da duygusal istismara maruz kalmış olması. Fiziksel istismar çocuğun fiziksel ihtiyaçlarının karşılanmaması ya da çocuğa şiddet uygulanması iken duygusal istismar da çocuğun sevilmemesi, değer görmemesi, sürekli eleştirilmesi, sürekli suçlanması, bağırılması, kızılması şeklinde ifade edebileceğimiz durumlar. Peki bunlar çocuklar için riskli durumlar. Bunları kabul ediyoruz. Fakat ben anne babalara şunu söylemek istiyorum. Bazen anneler babalar boşanıyor, işte bazen taşınma gibi durumlar ortaya çıkıyor ya da okulda çocuk arkadaşıyla kavga ediyor, öğretmeni tarafından ciddi zorbalığa maruz kalabiliyor. Bu tür durumlarla karşılaşıyoruz. Ve anneler babalar bana diyorlar ki işte hocam çocuğum travmatize oldu mu? Bakın sevgili ebeveynler, bir çocuk genel itibariyle travmatik bir deneyim yaşamış olursa olsun, burada sizin onlara yapabileceğiniz en iyi yardım onların bu duygularını, bu yaşamış oldukları olumsuz deneyimin onlara hissettirdiklerini kabul edip onların yanında olmak. Bu emin olun birçok terapiden çok daha kıymetli bir şey. Ben hep söylüyorum ebeveynlere. Evet, bir ruh sağlığı uzmanından destek almak, bu problem için bir çözüm arayışına girmek çok kıymetli. Çocuğun annesi ve babası tarafından bu olaylara rağmen yaşamış oldukları bu travmatik deneyimlerin kendilerinde bıraktıkları olumsuz duygulara rağmen ve bütün bunlarla kabul ediliyor olması. Yani annelerinin babalarının desteklerini hissediyor olmaları. Bu oldukça kıymetli. Bu olmadığı zaman emin olun birçok terapi noksan kalacak.